Selam millet, Alphan Ecevit, Sadık Ecevit. Bugünkü videomuzda Xgames, Extreme Games, 25 sene önce ilk yarışmasının yapıldığı yanlı yak işte kayak yarışmalarından, işte duvar tırmanışından, agresif patenden, kaykaydan, bisikletten günümüze bazı sporlar kayboldu, bazıları eskisinden daha da sağlam bir şekilde devam ediyor ve o sırada hem bize kattıkları, bizim kültürümüze kattıkları bu sporları, X Games'in bu sporlara kattıkları, nasıl geliştirdiği ve bu ekstrem sporlarla uğraşan insanların hayatları boyunca yaşadıkları sıkıntılar ve yapmak için verdikleri savaş. Bu bölüm onunla ilgili. Sadık'la 5 çayına hoş geldiniz. Evet, bugünkü bölümümüzde Xgames, Extreme Games, onun tarihinden bahsedeceğiz. Xgames ben ilk 98'de gördüm ve kasete de kaydedemeyeceğim için video kameraya çektiğimi biliyorum. Halfpipe yarışmasının paten, inline paten yarışmasını çektiğimi biliyorum ve defalarca ondan sonra izlediğimi biliyorum. Xgames 1995'te başlıyor. 1995'te başladığında tabii ki ilkinde serserilerin yarışması gibi bir şey baktığınızda. Hani çok uzak o kültüre de, Amerika'da olsa da o kültüre çok uzak. İşte sörfçülerin, patencilerin, işte freestyle motocrossçuların bir oraya gelip yarışma yaptıkları zaman. Xgames tabii hiçbir fikri yoktu neye girdiği hakkında. Çünkü bu gerçekten zor bir kültür, zor bir sektör. İnsanların ilgisini çekip tutup izletmek için. İlk 1995'te başladığında bir sürü karışık dallar vardı. Bazıları çok saçma, bazıları çok iyiydi. Bunlardan biri mesela patendi, agresif patendi. Agresif patenin daha ilk zamanlarıydı. Onun için bizim görselimiz bence çok kötüydü. Bu zamanda da çıksa belki çok fark etmez. Çünkü X Games'i izleyen şöyle bir şey, ilgi çekmesi lazım. Ve ilgi çeken kaykay, bisiklet, motocross. Scooter'ı bile bunun içine şu anda sokamayız. Hala scooter'ın çok yolu var. Zor bir şey. İlgisini yakalamak istediği için de en popüler, en cool gözüken en iyi sporları seçmeye başladılar. Ve yavaş yavaş elenmeye başladı. O sırada da Xgames gitgide gelişmeye başladı. Xgames ilk kurulduğu ilk sene ne olduğu belli olmayan ama çok başarılı bir yarışma oldu ve tüm gündeme oturdu. Ondan sonra X Games'in bu kadar önemli olduğunu gören bütün ekstrem sporcular X Games'e hazırlanmaya başladılar. X Games'e girmeye çalıştılar. Ve çünkü o bir statement diyeceğim. O bir ben X Games'i kazandım. Ben X Games'e girdim. O bir hani ben üniversite mezunuyum gibi bir şey bence. O kadar değerli ve o kadar büyük bir olay X Games'e girmek. Ve tabii içinde para dönmeye başladı. Daha çok para kazanmaya başladı ekstrem sporcular. Ki ekstrem sporcuların bence günümüzdeki en büyük sıkıntısı para kazanmak. Evet, gözümüzün önünde milyonluk adamlar var. İşte Nyjah Huston olsun, işte Tony Hawk olsun, Travis Pastrana. Ama onun altında da bir sürü onu yapamayıp işte sakatlanan, daha yetenekli olamayan, yeterince çalışamayan ama hayatını adayıp para kazanamayan bir sürü insan da var. Bizim işimizin en zor bölümü sakatlanmak. Sakatlandıktan sonra her şey olabilir. Hani bir daha geride gelebilirsin, gelemeyebilirsin ki çoğu zaman gelemeyip ondan sonra bütün kariyerini çöpe atmış oluyorsun. Bu da bizim sporun ne kadar ciddi ve ne kadar işte gözünü karartarak yaptığımızı gösteriyor.
Xgames ilk 98'de ciddi hareketler görmeye başladı ve ilk başta Dave Mirra. Şimdi şöyle ekstrem sporlarla uğraşan insanlar bilir, hani biz bir kulvarı yaparız. Hani bir işte sokak patencisi ve sokak kaykaycısı, işte skatepark kaykaycısı. İkiye bölünmek çok iyi değildir ve yarışmalara girdiğinizde bir kulvarda olursunuz. Dave Mirra, freestyle BMX'çi, X Games'e en çok katan ilk adamlardan biridir. Adam ilk başta halfpipe'da kayıyor, ondan sonra gidip street park'ta kayıyordu, 4 jump yapıyordu. 3 kulvarda yarışmaya girmek gerçekten hani hem kabiliyet ister çünkü sonuçta aylarca çalışıyorsun o hareketleri ve kabiliyet, çok ciddi bir kabiliyet gerektiriyormuş. Değil mi Sadık? Ondan sonra X Games'in bağrına bastığı freestyle motocross girdi. Freestyle motocross enteresan, bir kere iki farklı grup gibilerdi. Böyle bazıları dövmeli, dikenli mikenli. Bir de aralarında Travis Pastrana 16 yaşında düzgün adamlardan biriydi. Böyle farklı iki kulvardan adamları görünce aa diyorsun, herkes yapabiliyor bu sporları. Travis Pastrana 98'de yarışmayı kazandı 16 yaşındayken X Games'i ve ondan sonra motosikletiyle denize uçtu ve çok ciddi mesafe, 16 yaşından bahsediyoruz. Uçtuğu yükseklik çok ciddi ve ondan sonra X Games motocross'u dahil etti yarışmalarına ve ondan sonra motocross tabii gitgide gelişmeye başladı. 99 kaykayın dönüm noktası oldu. Kaykayın X Games'e kazınması için Tony Hawk'ın 900'ü. Bilmeyen, bu sporla uğraşıp da o hareketi bilmeyen kimse yoktur. Hiç kimse inanmıyordu. Olmaz diyorlardı. Milimetrik milimle indi. Tony Hawk 900'ü başardı ve 900'ü başardıktan sonra hadi beyler sırada siz varsınız. Tony Hawk o kapıyı açtı ki eminim ondan sonra daha yeni hareketler yapmıştır. Ama ondan sonra yavaş yavaş hani motocross nasıl gelişmeye başladıysa veya BMX aynı şekilde kaykay da çok ciddi şekilde gelişmeye başladı ve çok ciddi para akmaya başladı bu sporlara. Ondan sonra Dave Mirra 2000'de double backflip attı. İnanabiliyor musun oğlum? Double backflip funbox'tan table'ı geçip eğime indi. O da ilk oldu. Ve ondan sonra Dave Mirra zaten adını tescilledi. Onun adına BMX oyunu çıktı. O da neredeyse Tony Hawk kadar başarılıydı. 2002 Matt Hoffman. Matt Hoffman benim çok saygı duyduğum Dave Mirra'dan daha eski bir bisikletçi ama daha böyle mütevazi. 2002'de Halfpipe'da 13 sene önce yaptığı 900'ü bir daha deniyor ve yapıyor. Döndüğünde bir ara ellerini açıyor. Orada ben hareket yapıyor zannediyordum. Meğer kendini yavaşlatmaya çalışıyormuş çünkü ilk başta anlamış çok hızlı döneceğini. O ellerini açtığında dönüş yavaşlamış, inmiş ve 900. Ve ne olursa olsun böylece iki hareket <laughs> yapmış oluyor görüntüde. Oradan Matt Hoffman half pipe'ı kazanmıştı 2002'de.
De yani Matt Hoffman sakatlıklara en tahammül edebilen, aşı eşiği en yüksek adam. Bir sürü adam var bunların içinde. Ama onların hepsi de Matt Hoffman'ın böyle olduğunu söylüyor. Ameliyata anestezisiz girebilen bir adam. Hatta istemiyormuş, tercih etmiyormuş. Ondan sonra 2001'de sokağa çıkmış Xgames. Ki çok doğru bir hareket. Yarışma yapmak bence çok daha inanılmaz bir duygu. Ama o büyüklükte yapmak çok daha inanılmaz bir şey. Ve sokağa da çıktılar. Ondan sonra çok uzun süre yaptıklarını hatırlamıyorum. Artık zaten arenalarda yapıyorlar o skate parkları. Ama sokağa da girip sokakta da yarışmalar yaptığı oldu X Games'in ve hani bu dedim ya, skateparkta kayanlar, halfpipe'da kayanlar, sokakta kayan adamlar da farklı adamlardı. Ve böylece işte o çevre gitgide büyümeye başladı. O ekstrem spor kültürü gitgide yayılmaya başladı insanlar arasında. Şimdi ondan sonra motocross, 2002 motocross, yavaş yavaş insanlar backflip denemeye başladı. Üstündeki 120-150 kiloluk, kaç kiloluk bir motosikletse o, onunla birlikte motosikletle takla atıyorsun ki hani en az birinci kat, ikinci kat yüksekliğinde atıp binmen gerekiyor ki o doğru zamanda inip, yani dönüp in. Tabii ki de çok sakatlananlar, düşenler, şeyler oldu. Ama ondan sonra ilk backflip yapıldı, hem de arka arkaya. Mike Metzger tarafından yapılıyor. Hani ben Travis'in yaptığını zannediyordum. Hatta ilk odur diye düşünüyordum. Değilmiş meğer. Neyse, ondan sonraki senede 360 giriyor olaya. Motocross'la 360 atmak. Hani hepsi, bütün yine motocrossçular bunun muhabbeti dönüyor, yapabilir, yapılmaz. Ama yapılamaz diyor çoğu. Ve o sırada şöyle bir şey. Şimdi bu hareketleri hele backflip'i motocrossçular artık yapamıyorsa 2003'te onların hiçbir şansı yok kazanmak için. Yani 2002'den 2003'e geçtiğinde motocross'un ciddi bir upgrade oluyor. Yani her profesyonel motocrossçu X Games'e girecek, backflip atmak zorunda. Ve düşünebiliyor musunuz bunun acılığını? Yok, mümkün değil. Backflip ya yap ya öl hareketi. Bazıları için mümkün değil kafalarında. Onun için bütün kariyerlerini bitirmek zorunda kalıyorlar. 2013'te o 360 yapıldıktan sonra iki tane 360 arkaya arkaya yapılıyor. Ama tabii Travis'inki bence daha iyi bir 360 oluyor. Ki Travis tahmin bile etmiyormuş, yapılacağını düşünmüyormuş. Ama Travis işte öyle bir herif. Gerçekten herifin kapasitesi, motocross kapasitesi, ya yarışçılık kapasitesi çok iyi. Çok kompetitif bir insan. Ve kime? Brian Deegan. İlk Brian Deegan atıyor. Birazcık yan iniyor. 50-50 toparlıyor. Ondan sonra Travis Pastrana çok daha iyisini dönüp iniyor ve kazanıyor. Travis Pastrana benim en sevdiğim sporculardan biri. Bu arada onunla ilgili videoda bulabilirsiniz. Onunla ilgili, onun hayatıyla ilgili bir video yaptım. 2004 Mega Ramp geliyor. Şimdi bizim Türkiye'de, İstanbul'da çok duyuyorum. Mega'ya da indim, Mega'da kaydım, Mega'da şey yaptım. Arkadaşlar, bizdeki half pipe veya bowl, bizde Mega diye bir şey yok. Ben Mega'yı bizzat kendim Woodward'da gördüm.
Hikayesi de şöyle: iki tane BMX'çi, Levi's sponsorlu BMX'çi fotoğraf çekileceklerdi. Woodward'un ilk Woodward, ilk Pennsylvania'daki Woodward'da eğim rampası var, launch var, sonunda airbag var. Kocaman bir yatak var. O yatak da herhalde 25-30 metreydi. Abartmıyorum, o kadar uzundu. Ben o rampadan bir kere bile inmedim. Hani mindere ineceğim, hiç işim olmaz. O Levi's bisikletçi herifler o rampadan inerken pedal çeviriyorlardı. Ve çıkan ses diye bir ses geliyordu. Tüylerim diken diken oldu. Ve atlayıp indiklerinde ramp şeyin sonuna, airbag'in sonuna indiler. Havada hareket yaptılar mı yapmadılar mı hatırlamıyorum. Ama sonuna indiler ve ben oha dedim. Ve hala ondan sonra bir daha hiçbir zaman ben Mega Ramp görmedim. Yani Türkiye'deki hiçbirimiz Mega Ramp'in aslında ne kadar büyük bir rampa olduğunu bilmiyoruz. Anlatamayacağım kadar korkutucu size. Anlatamayacağım kadar. Yalnızca inmek ya, yalnızca inmek herif pedal çeviriyordu aşağı doğru. Evet, 2004'te Mega Ramp girdi ve böylece X Games'in Mega Ramp bölümü, Big Air bölümü de oluşmuş oldu. 2006 X Games'e stadın içine rally girdi. Artık rally yapıyorlardı. Ve Colin McRae bilen bilir. Ben ismen biliyorum ama neler yaptı neler etti çok hakim değilim. Ama Colin McRae'yi Travis Pastrana rally'de yendi. Çünkü Colin McRae takla attı. İstem beklenmedik bir şekilde. Herkes kazanacağını biliyordu. Ama o taklayı atınca Travis kazandı. Ve hem utandı hem çok sevindi. Çünkü olayın ne olduğunu da biliyor. Sonuçta mümkün değildi normalde kazanması Travis'in. Ama işte bu Travis'in ne kadar inanılmaz bir atlet olduğunu, ne kadar inanılmaz bir sporcu olduğunu gösteriyor. Travis'in yine diyorum videosu var, onu izlemelisiniz. Nitro Circus'ı kuran adam. Motosiklette double... Ha, geliyor onlara da. Geliyor onlara da. Öyle. Travis Pastrana double backflip atıyor. Travis Pastrana 2006'da Colin McRae'yi yendiği yıl bir de double backflip atıyor. Şimdi double backflip, motosikletle double backflip. Bu arada triple atıldı geçen sene. Ha, double backflip ya yap ya öl, yine aynı şey. Hani <laughs> backflip'in daha ciddi versiyonu. Onu bu sefer 3. kata çıkma versiyonu. 3. kata çıkıp yapman lazım o double backflip. Çünkü daha çok zamana ihtiyacım var dönmede. Yaptı. Ve yaptıktan sonra tabii ki de X Games, Motocross, Travis Pastrana her şey değişti. Travis Pastrana çok değerli adamlarından biri oldu. Colin McRae'yi de yendikten sonra. Ve motocross'a en büyük katkısı olan, aksiyon sporlarına, bu sporlara en büyük katkısı olan adam bence Travis Pastrana'dır. Benim fikrim. Siz ne diyorsunuz? Sizin için en çok etkileyen, en değerli adam kimdir? Ryan Wiley, işte Nyjah Huston, Matt Hoffman, Tony Hawk, Letitia bilmem ne, o kız kaykaycı, bir sürü var. Sizinki kim? 2007. Bu spordan uzak olan insanlar gerçekten aslında neler yaşadığımızı, bu olayın nasıl olduğunu anlamıyor.
Hani bu çocuklar bu hareketi bir ayda çalışıp yapmıyorlar. Bütün hayatları boyunca yapıyorlar ve yine dediğim gibi düşüş tehlikesi var. Ve bu sporlarda bu kadar büyük yaparken canlı yayındasın. Eğer ciddi bir düşüş olursa travma. Birçok insan için, kanal için, yarışma için, herkes için travma. Şu ana kadar çok ciddi birkaç tabii ki de sakatlanma oldu. Ama aralarındaki en inanılmazı buydu. O yükseklik 3. kat. Ve işin güzel tarafı hiçbir şey olmadı. Çoğu çocuk nasıl oldu, nasıl olmadı bilmiyorum. Çünkü hani rampadan yukarı çıkıyor 3 metre. Sonra diğer ineceği yer 6 metre en az. Yani 3 metre, 3 metre ki o rampa 3 metreden çok daha uzun. Neredeyse sonuna kadar gidiyor. Eğime kayabilse bir tık yumuşayacak ama sonra indiği için çok kötü düşüyor. Ama yürüyerek çıkabiliyor ondan sonra o rampadan. Diğer enteresan bir olay. Şimdi hani dedim ya işte skateparkta kayanlar sokakta çok kaymaz, sokakta kayanlar skateparkta kaymaz. Peki iki tane farklı sporu, Travis Pastrana gibi değil, motorlu bir spor değil. Kaykay ve snowboard'u yapabilir mi bir insan? Hem ikisinde de başarılı olabilir mi? X Games'i kazanıp ondan sonra olimpiyatları, kış olimpiyatlarını kazanabilir mi? Evet. Shaun White hala almıyor, hala algılayamıyorum ki eminim birçok insan bunu anlayamaz, kafasında bir şey oturtamaz. Hani herif hem kaykaycı hem snowboardçu. Snowboard'da çok daha başarılı ama X Games'de de bir o kadar iyiydi. Hani %10 daha kötü snowboard'a göre diyeyim. Ciddi bir fark. Ama X Games'de halfpipe yarışmalarına girip halfpipe yarışmalarını kazanıyor. Snowboardçu olan bir adam. Bu çok büyük. Bunu yapabilen yalnızca iki kişi var benim bildiğim. Biri R. Willie, biri Shaun White. R. Willie scooter, bisiklet. Shaun White da kaykay ve snowboard. Ve hani birbirlerine benziyorlar, hayır. Birbirlerine hiç benzemiyorlar. Hani sokakla skatepark ne kadar farklıysa scooterla bisiklet ondan daha da farklı. Ve bu iki sporu yapabilen atletler bence süper yetenek insanlar. Ve ben bu olayı böyle görüyorum ve ikisine de inanılmaz saygım var. Front fliplere zorlamaya başlamışlar artık motocross'ta. 2008'den 2011'e kadar deniyor. Sonunda 2011'de geliyor ki front flip'te sakatlanıp felç kalan insan biliyoruz Nitro Circus'ta. 2013 kızlar giriyor ortaya. İlk başta Brezilyalı Latife olması lazım. Buffoni. İsmini tam hatırlıyorum. Leticia Latife Buffoni. Erkeklere taş çıkartmaya başlıyor. Şimdi ben kimse alınmasın. Şimdi bu spor daha çok bir erkek sporu. Şey olarak gerçekten çok sert bir spor. Ve kadınlar daha hassas. Bu ayrımcılık veya yanlış değil. Bu gerçek olarak söylüyorum. Ama ne olursa olsun onların kapasitesi, onların da yapabilecekleri çok farklı. Ve 2014'te bu olay değişmeye başladı.
İşte Bufoni erkek gibi kaymaya başladı. <laughs> Gerçekten böyle iyi bir kaykaycı gibi kaymaya başladı ve kadınların seviyesi de artmaya başladı böylece. Çünkü biri size kapıyı açarsa devamı gelir. Hani ilk yapan çok önemli. Bir şeyi ilk yapmak çok önemli. Yaptıktan sonra diğerlerinin işi çok yarı yarıya kolaylaşıyor. Yalnızca çalışma bölümü kalıyor. Acaba yapabilir miyim diye düşünme şeyi, yapabilir miyim? Artık kalıyor, çıkıyor oradan. Yapabilirim. Ama yapabilir miyim? 2014 Nyjah Huston. Nyjah hep iyiydi zaten. Hep yarışmalar kazanıyordu ama 2014'ten sonra Nyjah bir şeyi çözdü. 0101 olayını gördü. Her şey 0 ve 1'den oluşuyor. Ve ondan sonra devamlı kazanmaya başladı. Neyse, bunun olduğu olayı karıştırmayacağım. Devamlı şey yaptı. Nyjah iyi bir kaykaycı ve imkansızı başarıyor. Nyjah'ı sevmeyen çok insan var. Sevmemek okey ama saygı duymak zorundayız. Çünkü bu çocuk şansa yapmıyor bunu. Bu çocuk köpek gibi çalıştı. Kafasında bazı şeyleri oturttu, artık yapabiliyor. Sporunuza saygıdan ve emeğe saygıdan ne olursa olsun sevmeseniz de Nyjah Huston'a saygı duymak zorundasınız. Çünkü imkansızı başarıyor. Gerçekten kimsenin yapamadığı hareketleri yapabiliyor. 2016. 2016'da R. Willie geliyor. 2016 R. Willie dediğim hem scooter hem BMX kullanan çocuk ve bu herif daha belki 22 yaşında. Bir sürü dünyada ilk hareketleri yaptı. Bir sürü insana dünya ilk hareketlerini yaptırdı. R. Willie hakkında da videom var. Onu da görebilirsiniz. Ryan William aynen hakkında her şey olması lazım. Öbürü Travis Pastrana hakkında her şey. Güzel bir videolar ve izledikten sonra çok şey görmüş, öğrenmiş olursunuz. R. Willie. Ona R. Willie'den sonra evet yeni hareketler yapıldı ama hala o dediğimiz büyük hareketlerden sonra üstüne konan daha çok bir hareket yok şu anda. X Games'de yapılmış. X Games dışında insanların işte o air hava yastığına atladıkları, işte özel rampalara indikleri hareketler var ama X Games'de daha tam yapılmadı bazı şeyler. Sadık hayırdır? Var mı eklemek istediğim bir şey? Evet, bu X Games 25 yıl. Devamlılık bir atlet için, ekstrem sporcu adam için çok önemli bir şey. Ona güvenerek kaymak zorundayız biz. Yani bir hareketi kısa sürede Allah ne verdiyse öğrenip yapmak değil, deneyerek kafamızda oturtarak yapmamız lazım ki sakatlanmamız azalsın. Biz Türk ülke olarak canı değerli bir ülkeyiz. Bizim kültürümüzde aman benim oğluma kızıma bir şey olmasın, düşmesin, yaralanmasın diye bir kültürümüz olduğu için biz daha hassasız. Ben çok enteresan düşüşler görüp kalkıp hareketi bir daha deneyen adam gördüm yurt dışında. Türkiye'de biz kalıyoruz genelde. %99'unda kalıyoruz. Bu bizim yanlışımız ve eksiğimiz değil. Bu bizim kültürümüz ve bunu yavaş yavaş geliştiriyoruz, değiştiriyoruz. Bu önemli bir şey. X Games. X Games nasıl X Games olup bu ekstremci insanlara bu kadar kattıysa aynı şekilde bize de katıyor. Biz de birbirimize katıp öğrenip geliştiriyoruz. Mantıklı oldu mu tam olarak bilemedim ama benim demek istediğim işte daha iyi yerlere geleceğiz, daha başarılı olacağız. Evet, Sadık'la 5 çayı bitti arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler katmıştır. Videoyu like'larsanız sevinirim. Bayağı uzun bir video oldu bu. Ya Sadık'la 5 çayı. Adamım ya.
Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.